Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Kaleci Kariyeri serimize yeniden başlıyoruz. Biliyorsunuz bir önceki Kaleci Kariyeri serimize veda etmiştik ve bir tane anket atmıştım ve ankette demiştim ki Kaleci Kariyeri serimize devam edelim ve siz de %82 oranla devam edelim demişsiniz. Ve üstüne videoda demiştim ki 15 like geçerse devam ederiz demiştim. Yeni bir kariyer oluştururum demiştim ve 15 like geçmiş. 27 like falan, en son baktığımda 27 like civarı bir şeydi. Şimdi ben tipi falan ayarladım. Şimdi şöyle devam edeceğiz. Berkay'ın oğlu olarak devredeceğiz. İsmini de Burakcan yaptım. Nedense aklımda o geldi, onu yaptım. Şimdi takımımızı nasıl belirleyeceğiz? Şimdi Google'a rastgele sayı yazacağız ve çıkan rastgele sayıyı, bu en başta Türkiye olduğu için Türkiye'den başlayacağız. Mesela 8 mi geldi? 8. ligde hangi takım varsa, yani hangi lig varsa o ve üstüne de bir de bir daha yapacağız. Hangi sıra gelirse 3. takım olacak mesela, örnek olarak böyle. Şimdi bakalım hangi takım gelecek. Tamamen rastgele ve ilk defa deneyimmiş olacağız. Oluştur diyorum. 10 geldi. Şöyle göstereyim. 10. lig. 10. lig bakalım hangisiymiş. 1 Türkiye, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. MLS Amerika olabilir. MLS liginde olacağız. MLS liginde şimdi tekrardan rastgele sayı oluştur diyoruz ve 8 geldi. 8. takım hangisi ise 10 olacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. DC United. DC United MLS liginde bakalım DC United takımı ile oynayacağız. Şimdi bunu ne yapacağız? Tekrardan gösteriyorum. Seçkin yapıyoruz. Amerika'ya gittik. Biliyorsunuz Messi MLS'e gitti ve MLS şeye yükseldi bir anda.
Okay, I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today.
Ama normalde kadın olur. Aha biziz.
Compete and give your all, and you will make your case for the upcoming match.
Normalde burada kadın çıkıyordu.
Bienvenidos.
Aynen hocam. Bilerek şey yaptım. Babadan oğula benzesin diye.
Amigo, this is your time, huh?
Benzesin diye biraz belli bir tip yaptım. Benzetebildim mi? Umarım. Hemen şunu açıyorum. Şu anda bir tane beceri puanımız kaldı. Onları tabii ki sonuna kadar geliştireceğiz. İlk serimizde geliştirmiştik ama ilk serimiz artık gitmiyordu abi. Fenerbahçe'den de ayrılamıyorduk ya. Öyle bir salmadı takım bizi. Fenerbahçe'den ayrılamadığımız için bildiğin seriyi bitirdik yani o derece artık. Şimdi bakalım. Hiçbir transfer isteği yok bize. Yeni transfer Berkay. Pardon, Burakcan. İlk maçına çıkıyor. DC United'da yağmurlu bir hava. Messi'nin ardından MLS rüzgarları yükselmeye başladı ve Berkay da onlardan biri. Burakcan da onlardan <laughs> biri. 2-2 dakika 90. İlk tehlikeli atakları geliyor. Rakibin Delgado ile. Delgado baktı, açtı. Kafa vuruşu savunmadan geldi. Atak bitmiş değil. Ne oluyor? Maç bitti. Hiçbir şey yapmadık. Kurtarış murtarış gelmedi ve 3-2 yeniyoruz ama. Berkay öne girdikten sonra DC United 3 gol birden buldu. Abi top gelmedi. Şut falan gelse bari. Dakika 82. Malmö korner kullanacak. Daha maçta 0-0'lık eşitlik var. Messi hangi takımı transfer olmuştu ya MLS'te? Miami mi? Öyle bir şey transfer olmuştu. Bakalım. Oyuna daha eklenmedi ama güncelleme gelince gelir büyük ihtimal. Vur şutu. Hadi koçum. Bekliyoruz. Haydi. Top çeviriyorlar kendi aralarında. Savunmada açık arıyorlar. Buna yapacak bir şeyim yok abi. Yedik yani. Yapacak bir şey yok. Harbiden yedik golü. Ama maçta bitmez ya. 1-1 bitti. Ama arkadaş ben ön direkte topu şut vuracak diye bekliyordum. Adam bir anda orta açtı. Yedik, neyse yapacak bir şey yok. Teknik direktörden bir azar yiyeceğiz. Marcon'la geliyor. Uzun pas. Quattretico indirdi Jimenez'e. Jimenez, Quattretico. Quattretico geçiremedi. Geçiremedi. Dakika 75. Atakları devam ediyor. Independiente. Nasıl okunuyorsa artık. Quattretico. Quattretico. Baktı arkadaşlarına. Tek başına kaldı son çizgide. Cuero içeriye. Offside. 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 Offside tabii ki. 1-0 öndeyiz. Dakika 83. Şu anda bir atak gelmedi ki böyle bir kurtarış murtarış yapalım ya. Yapalım abi ya.
Top kontrolümüzü dışarı çıkıyor ve maç bitti. Ve MLS Ligi başlıyor. Ekran bir değişti. Yeni oyuncu gelmiş takımıza, maaş artışı talep edemiyoruz. Oğlum çok güzel lan ekran. İlk resmi maçımıza çıkıyoruz. United'daki MLS kariyerimiz şu anda resmi olarak başlıyor. Kariyerimize başarılar diliyoruz. Teknik direktör Burak Can'ı ilk defa resmi maçı çıkarttı ve Burak Can'ın babası Berkay tribünden onu takip ediyor. Geçişler meçişler yani. Süper abi. Bundan sonra hep MLS Ligi'nde oynayalım. <laughs> Niye? Çok güzel. Çok hoşuma gitti yani. Dışa doğru bir orta. Kafa üstümüze geldi. Tamam. Maç bitti. 2-0 maçı kazanıyoruz ve MLS'e galibiyetle başlıyoruz. Maçımıza çıktık ve hemen röportajımızı yaptık. Diyoruz ki babamızın izinden gideceğiz. Burak Can harika bir dönem geçiriyor. Yıldız potansiyeline sahip bir oyuncu ve milli takımımızı da çağrılırsak tabii ki de gitmek isteriz ama oyunda milli takımımız olmadığı için gidemiyormuşuz. İşler ciddileşiyor. Sezon içi sağlam performansından çok etkilendim. Sıradaki maçta seni ilk 11'e alacağım.
Caballeros.
Beyler, ilk maçımıza çıkıyoruz. Önemli maç mı? Derbi falan bitirelim. Müziğe baksana. Online stadyumu. Her maçta mı müzik çalıyor acaba? Galiba her maçta müzik çalıyor. Kaptan. Kaptan biziz. Abi ne bu? Direkt kaptan olmuşuz. İlk defa ilk 11'e çıkıyoruz ve direkt kaptan olarak çıkıyoruz. <laughs> 18 yaşında mı oluyoruz biz şu an? Kaç yaşında oluyoruz? Şakiri var rakip takımda tanıdık olarak. Kamara, Şakiri geliyorlar. Direkten döndü. Kurtaramadık ama yani onu da kurtaramazdık diye düşünüyorum ama direkler bizim yanımızda. Kafar tekrardan çıkıyor. Kamara ile 1-0 öndeyiz. Dakika 22. Dakika 68'e yükseldik. Bir anda yükseldi yükseldi. Müller. Müller. Kamara'ya. Kamara. Defansa çekildiler gibi geliyor bana şu an. Defansa çekildiler. Torres. Torres. Kamara'nın önüne çok güzel bir pas. Kamara. Gutierrez'in arkasında kaldı. Kontrol etse var ya, çok önemli bir atak. Gol bile olabilirdi yani. Maçı 2-0 kazanıyoruz.
Win. They look a really strong side at the moment.
İlk maçımızda şu anda öyle çok
They just need to keep it going now.
büyük bir kurtarış yapmadık ama 8-0 ortalama her maçta çalıyor bu galiba. Bunların giriş müziği gibi bir şey mi? Ya da oyunun hatası mı bilmiyorum. Ve MLS Ligi'nde ikinci haftalar mücadelesi başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Toronto FC DC United mücadelesi. Hadi bir uzaktan şut mut. Yine top dışarı çıkıyor. Dakika 75. Toronto FC karşısında 3-0 öndeyiz. Sapong ile geliyor. Toronto FC. Sapong. Geriye Servina. Sapong'a kurtarıyoruz. Kurtarıyoruz ve maçı 4-0 kazanıyoruz. Gol yemeden tamamladık bu maçı da.
Well, it was a very strong performance, wasn't it? I was particularly impressed with their play going forward.
Güzel bir kurtarış gerçekleştirdik son anda.
Really almost back and foot at times.
Burakcan
The result was never much in doubt.
BABASININ İZİNDEN.